Selam millet, BOZOKONE'dan yeni videoya hoş geldiniz. Kısa bir short videomuz 59 saniyede 2022 Google yerel rehberler geçmişimize bakıyoruz. Timeline. Bulunduğumuz şehir için katkıda bulunan yerel rehber arasında ilk %10 içindeymişim. Teşekkür ediyorum. Bayağı uğraşmışım, keşfettim, paylaştım, önemli bir etki yarattım. 150 milyon aşkın yerel rehberin içinde ilk 110'da olmak müthiş bir şey tabii ki. Katkılarımızla iz bıraktık. En çok görüntülenen fotoğrafımız 74.184 görüntülemede Ankara'dan gerçekleşmiş. Bu yıl mükemmel başarılar imza attık. Katılımcıların hepsi kullanıcılara yardımcı olur falan vesaire. 755 puan, bir yeni seviye, 231 katkı. En uzun katkı serimiz kesintisiz 4 hafta, 34 farklı yeni yer, 69 yeni fotoğraf, 21 yeni yorum, 4 yere yeni puan. Yer ekleme yapılmamış, doğruluk etkileyici yapılmış, 135 yardımcı yanıt. Uzman fotoğrafçı rozetimizi kaynaşmışız. Nice 6 seneye bu başarınızın 2023'te de devam etmesini diliyoruz diyor. Teşekkürler Google Yerel Rehber ekibi. 6 senedir Google Yerel Rehber ekibindeyim arkadaşlar. Bu şekilde timeline'ımıza bakmış olduk. Teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bay bay.